6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli iki depremin en büyük yıkımı yaşattığı Hatay'da dün akşam etkili olan kuvvetli sağanak sonrası depremzedelerin kaldığı konteynerleri ve şehirde kurulan sahra hastanesini su bastı. Tavandan su giren hastane ve konteynerlardaki vatandaşlar zor anlar yaşadılar. Kahramanmaraş merkezli iki depremin en büyük hasarı yaşattığı Hatay'da kış ayları öncesinde korkutan görüntüler ortaya çıktı. Kuvvetli sağanak yağışın etkisiyle depremzedelerin konakladığı konteynerleri su basarken vatandaşlar oldukça zor anlar yaşadı. Deprem sonrası şehirde kurulan Sahra Hastanesi de yağıştan nasibini aldı. Konteyner Sahra Hastanesi'ni su basarken hastalar ve personeller tavandaki birleşme yerlerinden ve kapı üstlerinden giren sular nedeniyle panik yaşadı.